Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sürekli arkadaşlar bugün Stumble Guys oynuyoruz. Ben tam söyleyemiyorum. Stumble Guys diyorum valla. Hiç söyleyemiyorum hatta arkadaşlar. Şunu bir al diyor. Ne oldu? Bunu mu aldık? Arkadaşlar bir şey yaptım ama neyse. Ha bu arada tamam. Şimdi o arkadaşlar bir tane karakter geldi. Kim geldi? O sıradan geldi arkadaşlar. Tamam dedim. Bakalım takmış mı? Yok. Arkadaşlar bugün neden bu videoyu çektim? Arkadaşlar Cemre Su'yla oynayacağım.
Peki.
Niye bu şey olmadı ya?
Ne yapıyorsun?
Şunu arkadaşlar bir dakika ya, böyle değil bu. Tamam. Ha tamam, seçildi, süper. Şimdi arkadaşlar bugün Cemre Su'yla oynuyoruz. O giriyor.
Ha, pardon.
Bugün arkadaşlar Cemre Su'yla oynayacağız. Partiye gireceğiz. Ben partide bir tane şey oluşturacağım. Orada yanlış şeye bastım.
Tamam.
Bunu yapacağım. Cemre Su görmesin bu arada.
Tamam.
Şunları hemen bir şey yapacağım. Ne diyor? Evet, sadece Cemre Su'yla olacağız. Böyle.
İkimiz.
Ha yok, bir dakika, böyle değil. Pardon, şöyle.
Tamam.
1, 2, 3. Varsayılanı.
Bak ben de yeni bir şey aldım.
Arkadaşlar Cemre Su da git bu arada, o var ki normalde. Varsayılanı sıfırla. Şunları sıfırlamak istiyorum ama olmuyor. <clears throat>
Bu arada arkadaşlar ben de yanındayım Rüzgar'ın.
Evet. Ha tamam, şöyle yeniden seçeceğiz.
Aynı bu Brawl Stars gibi.
Bence öyle değil ama sana öyle geliyorsa.
Evet şunlar hani altın şunlar falan.
Ha, evet.
Şunlar belki savaşçı olsaydı.
Şöyle. Ve buna girelim. Bu da böyle.
Yıldırım burası.
Evet. Her yeri yaptım. Oluştura basıyorum.
Oyna diyelim mi?
<clears throat> Evet, şimdi davet ettim. Davetim gelecek Cemre Su'ya gir onu.
Geldi.
Değiştire bas.
Partiye katılıyoruz.
Evet, şimdi oynaya bas. Ben bastım. Evet arkadaşlar. Tamam, her şeyi ayarladık.
Ben de şey.
Ben size gösterdim ama Cemre Su görmedi bu arada o seçtiklerimi. Ben onu şöyle tableti çevirdim. Şimdi size sizle birlikte seçtiklerimiz çıkacak ortaya.
Of. Ben bunu hiç bilmiyorum. Ha.
Ben de bilmiyorum bu. Aa, böyle miymiş? Hiç bilmiyordum. Bu arada cidden bilmiyorum. Şakasına yapmıyorum öyle.
Sen bilmiyorsun.
O sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Ben öldüm.
Ben ölmedim. Ama garip şey. Oo, bana biri vuruyor. Bu ne ya? Çok garip. Değil mi? Aa James, galiba seni gördüm.
Neredesin?
Fırladım ya, ben de fırladım.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Bu ne ya?
Aa ben burada bir şey gördüm. Bak bak bak. Şurada bir şey görmüştüm ben.
Neredesin sen? Ay burada birisi var bana.
Oo ben oy bu ne ya?
Ben yukarıda çıkıyorum.
Ha tamam, bak bak şuraya ben atladım bir şey.
Ay ben buraya
Oo ben öldüm, ben öldüm. Oo ben öldüm.
Ben ölmedim. Yukarıya çıkıyorum. Şu an tepelerde geziyorum. Bak ben bir şey daha buldum.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Arkadaşlar ben bir sürü bir şey buldum. Aa bu ne?
Bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu.
Aa, ben parkur yapıyorum. Ay uçtum. Ay gittim. Aa öldüm. Arkadaşlar ben öldüm.
Bana bir bak bana.
Ben çok iyiyim vallahi, süperim ama şu bana vurdu. Çok kötü.
Ya bana biri bir şey yaptı.
Oyun kötü.
Oo ben buraya düştüm sonunda. Bana ne oluyor?
Aa ben de düştüm.
Bana bir şey oluyor.
Abuki.
Ya bunlar hepsi
<laughs> O ne rüzgar?
Biz takım değil miyiz kankiler? Ya seni mi öldüreyim?
Uy ben sıçradım.
Seni mi? Sen hiçbirini öldürdün mü?
Evet öldürdüm.
Ha ben hiç öldüremedim vallahi.
Ben
O orada bir yer varmış.
iki tane falan
Aa!
Hmm.
No yazıyor. Neye hayır ya anne. Hop. Ya ben Uf, çok garip ya.
Ben Aa!
Aha ben burayı ele geçirdim.
Aa!
Aa hayır hayır. Ele geçirmemişim. Düşüyormuşum. Ha tamam çıktım, süper.
Anam oldum, ben de düşüyorum port.
Oo, aha burada bir şey var.
Ben onu aldım.
O bu ne? Öldüm.
Şşt. En kötü günüm.
Evet. Bu ne ya? Çok garip bir şey.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben buna geldim. Oy oy oy.
Ay ay ödüm koptu. Ödüm koptu. Kankalar biz. Ne? Rüzgar ben dünyayı gördüm.
Bana ne oluyor anlamadım ben. O orada bir yeni Nerf silahı vardı.
Noktalar ben onu aldım.
Sen her şey. Oo ben daha hiçbir şey yapamadım ki.
Bak ben bunu da aldım.
Sen çok iyi gidiyorsun. Ben hiçbir şey yapamadım.
Ben bunu da aldım. Alıyorum. Aldım. Ben parkura geldim. Buradayım ben. To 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 aldım.
Oo ben oralara gelemedim.
Aldım. Sen neredesin?
Ben çok garip yerde. Ben seni göremiyorum. Aa ben yanlış yaptım. Sadece ikimiz olacaktık aslında burada.
Sen garip garip yerlere gidiyorsun, o yüzden birbirimizi bulamıyoruz. Ben de artık garip garip yerlere gideceğim. Garip garip. Garip garip. Gripsin grip grip.
<laughs> Evet.
Ben grip miyim? Ben hasta mıyım? Ha? Daha yeni öğreniyorum hasta olduğumu. Ve kuzenimden. Çok acayip değil mi? Oo ben buraya geldim.
Ne oldu ya? Ben geri düştüm.
Oo ben öldüm. 19 saniye kaldı.
Aynen 16 saniye 15.
O oyuncuları ele diye bir şey çıktı benim yanında. Oyuncuları eleyeceğim. Vallahi eleyeceğim şimdi. Cemre dışında herkesi.
Ben yine Nerf silahı aldım bak.
Ben şu sonunda be. Bir bitsin oh be.
Elendim son tur erdi.
Tursu nerede?
Biz gittik mi?
Biz gittik herhalde. Evet biz gitmişiz.
Gittik.
Ben şimdi biz size eleyeyim de görün. Ayrıl ayrıl. Ayrıla bas.
Neden?
<laughs> Ayrıl bizim değil maç. Şimdi yeniden ben yapacağım. Ama bu zaten bizim... Bak sana yeniden attım şeyi.
Neye?
Oyun. Aa gene yanlış şeye bastım. Şunu biz seç.
Hadi güzel bir şey gelsin ya.
Ben bunu aslında seçtim de. Buna bir şey oldu. Aa bak gene bu ya.
Ya gene bu. Ne yapıyoruz burada?
Herhalde ben bunu böyle seçtim. Ya ben cidden burada ne yapıyoruz ya?
Ben
Çok garipmiş bu.
Nerf silahı aldım.
Sen ne ara alıyorsun bunları?
Bak elimde şu an Nerf silahı.
Aa bir dakika galiba seni gördüm.
Neredesin? Oyuncuları ele.
Sende de mi o çıktı?
Evet. Şimdi ele. Hala ele var. Ha ya ben öldüm.
Ben de.
Çık çık.
Ya çok garip bir oyunmuş bu ya.
Ben birisini öldürdüm. İki tane birisini öldürdüm ben. <gasps> Ay dibine girdim.
Videoda olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Ha?
Videoda olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar burada ben bir sürü bir şey yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum.
Bir sürü bir şey mi yaptı? Oo ben yeni Nerf aldım ve direkt öldüm.
Ben de.
Ya ben hiç kimseyi öldürem.
Ben arkadaşlar ben rüzgarı göremiyorum. Bakayım şöyle.
O yeni silah aldım ya da almadım.
Neredesin sen?
O.
Dur ben seni buradan görebiliyorum.
Oyuncuları bir eleyebilir.
Aa, ben Nurse'lar şurada buldum. Sen oraya gitsin.
O ben yeni silahı buldum.
Dur ben bir şey... Ben de buldum ve alacağım şu an onu. Almaya çalışıyorum.
O bir çocuk öyle. O ne oluyor?
Allah!
Ne oluyor?
O ne?
Biri bana bir şey yaptı. Ben de ona bir şey yaptım. Sonra birbirimize bir şey yaptık.
<laughs>
Ben nerede bağladım ya?
Ben bir yere geldim.
Bağlandım mı? Çok garipmiş ya bu video. Bu video. Aa!
Arkadaşlar galiba bu video çok garip olacak.
Evet, bu videoyu yüklesem mi yüklemesem mi onu da şu anda düşünüyorum.
Bence yükleme.
Yok yok, yükleyeyim. O zaman niye boş yere çekmek ya?
Tamam.
Aa!
Ben ölüyorum arkadaşlar.
Süper bir düşüş yaptım yere.
Vallahi yükleyeceğim mi?
Hiç bekledim. Ha?
Yükleyeceğim mi?
Ya yükleyeceğim. Ya bir git. Aa, bu ben değil miyim zaten? Kendime mi vuruyorum ben ya?
Arkadaşlar çok saçma bir video oldu bu.
Galiba ben senim, sen bensin.
O ne?
Demin kendime vurdum.
Aa ben birisini gördüm.
O ben bir şey. O benim canım arttı. Oh, atlayabildim.
Bir yerden birisini. Ben seni gördüm.
Ha.
Vallahi billahi gördüm.
Ben şu anda parkur yapıyorum.
Bak gene gördüm ben seni.
Oo, süper. Aa, düşüyorum, düşüyorum. Düştüm.
Sen parkurda mısın?
Evet. Ah be, düştüm.
Bakalım sana parkurda mısın diye mısın?
Hayır, ben şimdi orada değilim ama. Demin oradaydım.
Neredesin ama?
Ya öldüm.
Ben yanlış aldım. Ne aldığımı da bilmiyorum.
Oo, benim sıçrayış süper. <clears throat>
Allahu Ekber. Uy.
O ben gene orayı gördüm. Ben gene parkur yapmaya devam edeceğim. Bu sefer parkurun oradayım işte. Beni arayabilirsin. Aa, düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Aa, ben dondum. Aa, ben çıktım.
Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Aa, cidden Cemre çıkmış ha. Bir daha gir bana.
Tamam. Bir hata oluştu. Devam ederse lütfen müşteri desteğiyle iletişim geç hasta.
Ne Cemre? <clears throat>
Bir hata oluştu. Devam ederse lütfen müşteri desteğiyle iletişime geç.
Neyse bizim maç da bitiyor, bizim maç.
Hasta hakkında bilgi.
Aa, sen hasta mısın Cemre?
<laughs>
Hasta hakkında bilgi diyor bana, ne yapayım?
Hata hakkında.
Dur bekle, 3 saniyemiz kaldı, hemen geliyorum. Tamam, 1 saniyemiz kaldı.
Sen <clears throat> elendin gene.
Sen şu çarkı çevirsene, niye çevirmiyorsun, öyle duruyorsun?
Aa, senin internet mi gitti?
Bakalım.
Evet ama benim niye gitmedi? Senin internet gitmiş.
Bizim evdeyiz, nasıl gitmiş?
Cidden gitmiş.
Arkadaşlar bir şey olur oldu.
Tamam o zaman başka videoya geçelim. Hatta bu videoyu kapatalım. Arkadaşlar bugün bu kadar yani sizlerle ve bay bay. Bayağı garip bir video oldu ve eğlenceliydi bence. Siz de eğlendiyseniz bu videoya bir like atın arkadaşlar.
Kaç like gelir?
Bak arkadaşlar, size bir şey yapıyorum. Bir like'ın üstünde olursa süper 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 güzel bir video gelecek. Bakın bir like'ın üstünde.
Oo. Bir like mı?
Bir like'ın üstünde olursa süper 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 bir tane süper X süper bir video gelecek. Ama bir like'ın üstünde.
Bence 3 falan olur. 3 like olur.
Yok, bir like'ın üstünde olursa.
Tamam. Ama 3
O gelirse süper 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 güzel bir video gelecek.
ama bence arkadaşlar rüzgarı kırma.
Bay bay.